From the chandelier.
Bize bunlar lazım ya. Bize bu saçmalıklar bana atsanıza, saçma videolar. Mantıklı video oldu mu bizi sarmıyor ki.
Çok güzel bir program yapıyorsunuz. Gerçekten çok hayırlı bir program yapıyorsunuz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür etmek istiyorum. Yani bu resmen yani gerçekten çok hayırlı bir iş. Aynı yani sizin yaptığınız resmen tezek yani.
Ne dedi, duydunuz mu?
Bacakta da var. Şöyle bir bacağını göster kameralara doğru.
Evet.
Olağanüstü. Orada ne yazıyor altında?
Amerikan Alizvel yazıyor. Hintçe'de her şey yolunda demek.
Güzel.
Kim tutar seni bas gaza? Bu yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan, bas gaza yavrum bas gaza. Kim tutar seni bas gaza?
Bu nasıl bir dans ya? Bu çiftleşme heyecanı dansı mı? Ne ya bu?
Hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Adam gördüm.
Tutar seni bas gaza. Bu yollar senin hiç durma.
Yazdırıyorum.
Latte'nin sabah kaçta hazır olmasını istiyorsun mesela?
Saat dokuzda mesela.
dokuzda getirmiyor mu Dilan?
Yok yani dokuz beş geçe, on geçe, yirmi geçe. Yani ben orada sinirleniyorum, yükseliyorum. Kafein krizime giriyorum. Yani.
E, Nisan, bu kız daha latteni yapamıyor. Senin organizasyonu nasıl yapacak?
Yapacak, zeki bir kız.
Şey yapmasın, seni mağdur etmesin de.
Ben bu programı hatırlamıyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne oldu? Dut yemiş birbirine döndün. Daha demin ötüyordun.
De şimdi televizyon, ben televizyondan baktığım zaman çok farklı gördüm. Burada ne bileyim.
Bir saniye. Ne demek bu ya? Televizyondan baktığında farklı gördün şimdi.
E, televizyon ne bileyim herhalde plazma ondan mı büyük gösteriyordu neydi?
<laughs> Plazma.
Küçük mü gördün?
Küçük mü buldun?
Ne?
Küçük mü geldi?
Ya ben uz- uzun boylu gördüm.
Yanıldın o zaman.
Var ama bunun altında var.
Yanıldım.
Ya.
Topuk var. Topuk var doğru.
Yani?
Yani?
Evet.
Yani farklı adaylar mı?
Evet.
Sormak istediğin bir şey var mı?
Yok benim.
Oğlum bu program bin dokuz yüz yetmişte mi çekildi? Bu niye bu kadar kötü ekran kalitesi ya?
Acil durum uyan sana, güzellik yapsana.
Gözde sen bugün giyinmeyi mi unuttun annem?
Ya. Altında şort var aslında ama şey olduğu için böyle duruyor. Var ama.
Ha, şort varmış ama.
Bu kalp sesi falan ne abi?
Günsel. Ben keki yaptım. Çok güzel oldu bence.
E full saç düştü.
Yeni doğmuş, sütle beslenen sığır yavrusuna ne ad verilir? Kuzu, sıpa, buzağı, oğlak.
Bunu biliyordum. Ve babam bunu söylüyordu.
Nasıl yani?
Tombik.
Bunu biliyorum. Yani bu konuşmalar ol- oluyor. Babam normalde belgeseli çok sever ve izler. Evde ve ben çok fazla sevmem.
Yapma işte bak, yapma. Rahat konuşuyor.
Hayatım bunun için belgesel izlemeye ne gerek var?
aklına- Şey ya.
Yani sığır yavrusuna ne ad verilir ya?
Sıpa.
Evet.
Sıpa değil mi?
Evet.
Evet. Hani
Aa, sığır, buzağı, sığır, buzağı. Sanki sıpa, sığır, sıpa.
Sen ne diyorsun?
Alayım cevabınızı.
Spa değil ya.
Cevabımız?
Buzağı değil mi cevap?
Oğlum eşek sıpası deniyor ya, mal mısınız ya?
Oğlak
Sığır, oğlak. Cevabımızı verelim o zaman. Ben bilmiyorum. Yani hatırlayamıyorum şu an.
Cevabımız oğlak.
Sığır, sıpa.
Oğlak ne alaka? Evet abi, geriye doğru bakmamız lazım. dokuz muydu en son izlediğimiz?
Biz niye normal yapmıyoruz ya bir işi?
Bakın bir örnek imiş. Arkadaşlar bakın kesinlikle şunu da karıştırmayın. <laughs> İngilizce her her sıfat arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil. Muhakkak
Hasan'ın savunma gibi bu da. Hasan'a bir şey soruyorum böyle cevap veriyor.
E D veya I N G almak zorunda değil. Bakın ne yaptık burada?
Olur. Üzerinden işlem yapmak istiyorum. yirmi dört bölü A, yirmi dört bölü A. iki.
Bu part sekiz değil, part sekizi açmamız lazım bizim.
Tamam bir dakika bakıyorum.
Yok, on bir. on bir pardon.
Yok ki part sekiz.
on iki izledik herhalde en son. Aynı adam var kapakta.
Ha part sekiz.
From the chandelier.
Ardayım arkadaşlar. Evet. Vatana milleti çek şunu ya.
Ama
yanarsınız Bülent Hanımcığım.
He, biliyorum
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de şöyle yapacağım. Bak ben sana daha yakın bir şey yapmak istiyorum.
Şu ortamda olmak lazımdı.
Hı. Gördün mü? İşte bu.
Hı.
Aa. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yiyeceğim. Şuradan bir tane yapsam hakikaten.
Oğlum bu yüzdeki makyaj mı? Nasıl bir bembeyaz ya bu yüz?
Bir tane yedim ama.
Bir dakika dur. Sus bakayım ben. Ben konuşurum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bırak Koyun şunun içine. Şimdi gelirler çabuk.
Ee, ince çizgiyi birazdan anlarsın.
İnce çizgi de benim lafım, onu da bırak ya. Her şeyi aldın, onu bırak bari. <laughs> Aa.
Ya sen benimle uğraşmayı bırak bence ya.
Canım Bari ince çizgi lafımı bırak.
Ya yeter, saçmalama ya.
her şeyi aldı. Kol kaldırmamı aldı artık.
Bütün Türkçe senin. Ben yeni dil öğreneyim o zaman ya.
İnce aldı. e, Vallahi öğren yani. Bu kadar özentilik olmaz.
Ya bir git oradan, saçmalama ya.
Beğendin mi?
Nereye gideyim canım? Ne istersin? Stüdyonun dışına mı çıkayım?
Senin için yeni dil mi öğreneceğim?
Ay, öğren, Öğren.
Hadi be oradan ya. Hadi be oradan.
Hadi be oradanı da az önce kullandım.
Saçmalama.
Onu bırak bari.
Oğlum sen manyak mısın? Ablacığım sen kafan iyi mi senin? O manyak mı bu hanımefendi? Delirdi mi yani? Az önce kullandım hadi be oradanı diyor.
Az önce kullandım, onu bırak bari. Aa.
Sen iyi değilsin gerçekten.
Bütün lügatımı çaldı ya, lügatımı çaldı.
Sen gerçekten iyi değilsin ha.
Bu kadar copy paste olmaz ya.
Türkçe konuşuyorum canım benim, saçmalama.
Bu kadar copy paste olmaz yani.
Ya senin kahve almıyor.
ama yap, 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 Aslını yaşatıyorsun.
Sen dönsene.
Yap, aslını yaşatıyorsun.
Sen ışıklarına dönsene.
İstediğim yere dönerim. İster buraya dönerim, ister buraya dönerim.
Ya dön ışıklarına.
Saçma bir şey ilk defa görüyorum gerçekten.
O sizin tercihiniz.
Yani ben çok şaşırdım.
Yani kültür park gibi asansör.
Bu ne abi, bu ne?
Yani.
Evet.
Şöyle bir düğün yapacağım ya.
Herkesin zor.
Oğlum bu düğün
Sarmaz mı?
Yani.
Yapılmaz ya böyle düğün.
Herkesin adeti.
Ha, adet değil mi?
E,
Adetle her bulmuşlar
Bunu nereden bulmuşlar acaba? Nasıl fikir gelmiş?
Her gelin vinçle gelir diye değil. Bizlerde çok e, değişiklikler oluyor. Mesela bir gelin pastanın içinden, bir gelin kabağın, kabakla çıkıyor.
Çağrı, sen de böyle evlendireceğiz. Ben hayatta böyle evlenmem.
İçinden. evet, Böyle değişiklikler oluyor gelinlerimizde.
Mümkün değil.
Burada da şey, e, sen
gerçekten
Sen erkeksin, erkek olduğunu hissettireceksin ki zaten bağıracaksın abi, o senin kadının ya. Onun da yeri var.
Bağıracaksın abi, o senin kadının ya.
Erkekler düz fikirlidir. Tamam mı?
Hayır.
Güzele yönelir. Sen kız arkadaşına tanıştırırsan erkek arkadaşın yönelirse erkek arkadaşın suçu değil senin suçun. Tanıştırmıyor.
Söylemedim ama.
Aa, böyle miymiş?
Eğer
Abi yani.
Gerçek duyguları gerçekse yönelmez. Bak ne diyor?
Yönelir.
Biri diyor oraya
Erkekler saniyelik yönelir. Erkekler saniyelik yönelir.
İşte yap.
Dolu bir vaziyette kürküm var. Ama bunları ben para verip satın almadım. Annem, kayınvalidelerim, görümcelerim.
Eskiden çok iyi.
Eskiden koymuşlar dolaba.
Onları satıyoruz o zaman ve barınaklara bağışlıyoruz Nesli'ciğim.
Yok hayat, böyle bir şey yapamayacağım.
Neden?
Ben zaten başlı başına bir bağışlayıcı barınak, vaziyetindeyim.
Barınak Peki. Başka türlü yardımlarım oluyor zaten.
Hayır, bir de ben şöyle düşünüyorum. Acayip hayvan severim ama acayip hayvan severim.
Ben giyeyim <laughs> lütfen.
Bir, bir benim gibi bakalım şöyle bir mankenlik yap.
Ay bu ne? Bu çok güzel.
Çok güzeldi.
Son zamanların en korkunç gerçek suç hikayesi. İzleyemeyiz abi. Yok, gerçek korkunç su korkunç hikaye izleyemeyiz şu anda. YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.